Evet, tekrar merhaba arkadaşlar.
Merhaba canlar.
Side'den herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Evet, Antalya Side'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci çekimimize. Şimdi beraberce gezelim, dolaşalım. Görmediğimiz yerleri bir görelim istiyorum. Evet, şimdi şöyle bir çevirelim. Evet, burada Atatürk büstü var. Şöyle burada tekneler var. Şöyle yaparsak. Şöyle. Şimdi oteller bölgesini göstereceğim sana. Seni de bir gün bu otellerden birine getireceğim inşallah. Güzel bir hafta tatilini yap.
Ahmet Bey, otele gelip kalmak önemli değil. Önemli olan sağlığımız yerinde olsun.
Yani herhalde.
Huzurumuz yerinde olsun. Kimse bizi rahatsız etmesin. Mutluluğumuz daim olsun.
Amin.
Herkes iyi olsun, evinde olsun.
Evet. Şimdi seni bir şurayı bir göstereyim. Yarın buradan denize sokacağım seni. Evet.
Aa, ben şurada bir hatıra resmi çekeyim.
Sen şurada bir hatıra resmi çekinir misin hayatım? Şuradan. Ben git oraya, ben çekeyim seni. Hadi. Tamam. Fark etmez. Burası tatil bölgesi. Evet, çok güzel.
Çektin mi canım?
Çektim hayatım. Şimdi ben sana bir de oteller bölgesini göstermek istiyorum. Şimdi buradan bana uzaktan da olsa parmağından hangi oteli istiyorsan göster.
<laughs> Abartma Ahmet Bey, abartma.
Olur mu? Niye abartayım hayatım? Ben şimdiye kadar ne abarttım?
Ay canım benim ya.
Hiçbir zaman bizde abartma olmaz.
Sen yanımda ol.
Sen elimi bırakma.
Hiçbir zaman
Gerekirse ben şu taşın üstünde de otururum. Orada da yatarım. Ay kumsala bak, tertemiz.
hiçbir zaman biz tuttuğumuz eli asla bırakmadık.
Evet.
Hayatım bak şu
Şu tepesinde mavi olan hani kubbe gibi.
evet.
Yarım ay şeklinde.
Evet. Evet.
Orası neresi?
Orası da bir otel.
Öyle mi?
Aha.
Bak paraşüt, sarı paraşüt.
Evet.
Atlama yapıldı ya.
Gördüm.
Gördün değil mi?
Gördüm. Bak şimdi. Şu Kristal Sunrise Otel. Şu beyaz teknenin hemen hizasına bak.
Şey, dört tane mavi kubbe.
Arkada böyle dört tane, evet. Onun az bir berisine baktığın zaman ha o değil, pardon pardon.
Ha. Ön tarafta.
Onun solunda, biraz daha solunda. Hani bir
Ha, evet. Krem renk, üstü kahverengi.
heh, onun solundaki, hemen solundaki otel.
Evet. Evet, gördüm, gördüm. Evet.
<coughs> Ya hep beraber.
Sağlıklı yaşayın.
Şimdi orayı yakınlaştıracağım.
Evet.
Şöyle sen de buradan bak.
Evet hayatım, gördüm, gördüm.
Evet. Bu şu gördüğümüz otel.
Evet.
Şu Sunrise Otel.
Ha, rahmetli abinle beraber gitmişsin. O değil miydi?
Valla evet, bir rahmetli. <laughs> Gitmiştim ama hangi? <laughs>
Sen anladın beni.
Peki. Ya
<laughs> Anladın sen beni.
evet.
Rahmetli abin.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Mekanı cennet olsun. Tövbe estağfurullah.
Evet.
Allah'ım, takipçilerimiz şimdi yanlış anlayacak bizi.
Herkesten özür diliyoruz.
Evet. Abimizin mekanı cennet olsun ama benim kastettiğim abimiz. Ah, mekanı cennet olsun. O bahsettiğin yerdi.
Evet. Evet.
Ben gördüm hayatım. Sen daha önce de resimlerini çekip göndermiştin ya bana.
Hmm.
Evet.
Dur bakayım burada. Horoz Otel. O kahverengi olan da Horoz Otel. O muydu? O olması lazım. Evet evet. O Horoz Otel.
Tamam. Hadi canım gidelim. Sen yoruldun bayağı.
Evet, sen yoruldun bayağı.
Evet.
Ay bunu bir düşürmem lazım. Evet.
Çok güzel bir yer ama Ahmet Bey.
Evet evet. Çok güzel.
Çok güzel. Hadi canım.
Ben de şu pembe çiçeklere bayılıyorum ya.
Tamam, Begomi.
Neydi? Begonya.
Sen orada da dur, ben seni orada da çekeyim de. Hiç olmazsa.
Çok tatlı bir görüntü ya.
Çok seviyorum, ben de çok seviyorum begomili.
Evet. Ama önemli olan şu çatılı.
Tamam, orayı da alayım, hadi. Evet Aynur Hanım. Çok güzel çıktınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi o iskeleye doğru yürüyelim.
Tamam. Şöyle biraz peçete. Bayağı terledim.
Neyse ki şu anda saat 7 gibi herhalde. 7 oldu mu? Olmuştur herhalde. Bir bakabilir miyim saate?
Yani 7 olmadı. Dur bakayım.
Dur bir bakayım. Evet, saat 6.30.
Yani
6.30. İyi, biraz serinlik çöktü en azından.
ama yine de çok sıcak.
Yine de sıcak, evet. Yani gördüğün üzere çoğunluk yabancı.
Evet.
Sadece %10 yerli, %90 yabancı. Şimdi şuradan da Titreyen Göl tarafını göreceğiz. O tarafa hiç geçmedim desem inanır mısın? O kadar geldim gittim, bu tarafa hiç geçmedim.
Ya.
Yani ilk defa senden geçiyorum.
Ya.
Evet.
Gidip beraber bakalım o zaman.
Evet, beraber bakalım.
Ne dedin? Titreyen göl mü?
Titreyen Göl, evet.
Ne özelliği varmış? Yani neymiş?
Yani mevkinin adı Titreyen Göl mevki.
Ha. Anladım.
Evet, böyle acayip acayip görüntülü şeyler, tekneler.
Hatırlar mısınız Ahmet Bey, bir resminiz vardı yine böyle bir teknenin resmi.
Evet, evet. Hayatım senden de şey yapacağız, tekne turuna gireceğiz.
Yok aman istemem.
Kaş'ta, Kaş'a gideceğiz. Kaş'ta senden beraber tekne turuna çıkacağız.
Yok hayır, ben bu tekneyi görünce o resim aklıma geldi de.
Olsun.
İstediğimden değil yani.
Olsun, isteyebilirsin de. Senin de doğal hakkındır.
Jedynie co możemy iść tędy do tamtej restauracji.
Yoruldunuz değil mi?
Yok öyle bakıyorum etrafa.
Yani bakıyorsunuz da.
Şaşkın şaşkın.
Yok, niye şaşkın olasınız ki? Gayet güzel bir gezintiyle beraber etrafı keşfetmeye çalışıyorsun.
Yani.
Bu da normaldir. Seni ben bu surlarda da resim çekmek istiyorum.
Beraber çekelim.
Beraber de olabilir.
Şurada oturayım.
Siz orada oturun, ben sizi bir şöyle çekeyim.
Tamam canım.
Aynur Hanım lütfen.
Hem dinlenmiş olurum.
Bir dinlenmiş ol şöyle yarım saat.
Kijk waar mama blijft. Mama is gevallen. Mama daar.
Evet Aynur Hanım. Bir de beraber çekinelim olmazsa ya.
Çekinelim canım.
Ya kel mi? Şey pardon, kel dedim. Unutuyorum ikide bir kel olduğumu ya.
Ya.
Diyorum ben de saç var sanıyorum. Sonra bir anda farkına vardığımda utanıyorum ya başımın kel olduğundan. Ama olsun, kel de olsa kellik de bazen güzel, biliyor musun?
Canlar, kel olmasına rağmen abiniz cebinde tarak taşıyor.
Yani bazen dağılıyor sağa sola. O da benim zoruma gidiyor. Niye dağılıyor diye.
Bak sen.
Evet, tarağı alıyorum. Tarakla tarıyorum kendimi. Bu benim hakkım değil mi arkadaşlar ya? Yani evet. Yoruldunuz değil mi? Bayağı yoruldunuz.
Ya yoruldum da şey ama biraz dinleneyim dedim. Hem oturalım. Deniz çok güzel ya. Çarşaf gibi tertemiz, duru ve hiç şey değil. Dalga malga yok.
Şuraya da bir bakalım şuradan.
Ahmet Bey, daha fazla ileri gitmeyin, düşersiniz. Kayalık oralar.
Hiç merak etmeyin.
Ay, dikkatli olun.
Nasıl, güzel mi?
Çok, çok güzel.
Aynur Hanım, buraları beğendiniz mi?
Ya Yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
Geldiğinize değdi mi?
Denizin olduğu yer sizce kötü olabilir mi?
Her taraf güzel.
Çirkin olabilir mi?
Yani değil mi? Yani bir denizin olduğu yer, bir de benim olduğum yer değil mi?
Kötü olabilir mi? <laughs> Evet.
<laughs> Ben de kendime pay çıkartmazsam olmuyor.
<laughs> Herhalde yani onu diyecektim, siz lafı ağzımdan aldınız. Senin olduğun her yer cennet, cennet.
Teşekkür ederim hayatım. Teşekkür ederim.
Kerata niye bağırıyorsun?
Çocuk işte.
Gerçekten yarın denize gidelim mi?
Buradan mı?
Tabii Side'de.
Olur.
Evet.
Suyu nasıl acaba?
Suyu gayet güzel. Çok güzel suyu var.
Sesleşme. Sanırım buralar kayalık.
Buralarda olmaz.
Evet.
O oteller bölgesine gideceğiz.
Evet.
Oradan gireceğiz kısmet olursa.
İnşallah. Hayırlısı diyelim.
Evet, hayırlısı diyelim. Mayomuzu neyimizi alalım.
Tamam.
Das heißt auf Lateinisch Kanin.
Burası da tarihi kalıntılar.
Evet.
Burası da Demeter Tapınağı'ymış.
Efendim?
Demeter Tapınağı.
Öyle mi?
Öyle yazıyor.
Evet. Tapınakmış. Kurt. Sen kimin kurdusun?
Künyesi var onun.
Evet.
Boynunda sahibi var.
Var var. Bunlar ipek halı.
Şu halıya bir bakayım mı? Çok güzel.
Evet. İşte böyle arkadaşlar. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Görmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar buraları size göstermeye çalışıyoruz. Yani buralar böyle. Burada da oteller var ama ben bu tarafı pek tutmuyorum.
Hani diyorlar ya, nerede olduğumu biliyorsam Arap olayım. Ben de şimdi şu anda nerede olduğumuzu biliyorsam Arap olayım. Çünkü evet, kaybolmayız herhalde canım.
Geziyoruz işte Ahmet Bey. Geziyoruz. Gezmek parayla mı?
Yok.
Yani.
Allah'tan gezmemize para almıyorlar.
En azından Side'nin tarihi yerlerini görüyoruz, sokaklarını geziyoruz, görüyoruz.
Evet. Evet.
Kuşlar yuva yapmış. Ya Rabbim, seslerini duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Kuşların sesini.
Keratalar başımıza şey yapmadan bir çıkarsak buralardan.
Evet. Yani.
Şimdi yabancının parası buraya geldiği zaman altın oluyor. Ama bizim paramız yabancı devlete gittiği zaman teneke oluyor. Evet. Yani bu şekilde.
Şurayı izleyebilir miyim Ahmet Bey?
Evet, izleyebilirsiniz efendim. Buyurunuz. Denizi özlediniz değil mi?
Evet.
Ya otelde bol bol denize giriyordunuz. Ama hiç merak etmeyin. Yarın sizi denizden dışarıya çıkarttırmayacağım. Şöyle bir yakınlaştırayım mı şurayı? Şöyle bir görsünler bakalım arkalarda, derinlerde, derinde, en derinde ne var? Ay pardon. Şöyle. Şu vaziyette. Şurada bir otel var. Hangi otel bilmiyorum. Şuralarda da oteller var.
Şurası sanırım özel plaj olmalı.
Olabilir.
Evet. Gidelim mi Aynur Hanım? Karanlığa kalmadan kendimize iyi bir kalacak bir yer temin edelim.
Olur. Evet. Gidelim hayatım. Şurada sonlandıralım.
Öyle mi yapalım? Tamam.
Evet, tarihi bir yer.
Tamam.
Şurada sonlandıralım hayatım.
Evet, burada sonlandıralım.
Evet.
Ama bir saniye şuraya bir bakalım. Şurayı da bir gösterelim de burada sonlandıralım olmazsa. Evet. Bak burada da güzel yerler varmış. Onları da bir göstereyim önce. Şu vaziyette.
Aslında buraya bir tabela asmaları gerekiyor. Mesela burası nedir? Daha önce neymiş? Yani tabela yok, bir şey yok. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Tamam da bilseler onlar da asacaklarmış ama onlar da bilmediği için.
Ama bir Kültür Bakanlığı'nın ilgili birimleri burayla ilgilenmeli aslında.
Evet. Tamam, onu da halledeceklermiş bir gün. Şimdi şuradaki yazıyı da son olarak okuyun. Nedir, ne olduğu belli olur. Sonra buradan çıkıp gidelim.
Olur.
Ve burada da sonlandıralım.
Bence de.
Neymiş bu?
Side Antik Kenti haritası.
Ha, evet, haritaymış.
Yani Side'nin komple haritasını gösteriyor.
Evet. Tamam, çok güzel. Evet. Evet. Evet Aynur Hanım. Söyleyecek sözünüz var mı?
Güzel. <laughs> Bayıldım. Yani her yer tarih kokuyor aslında, biliyor musunuz?
Hı hı.
Her yerde bir anıt, her yerde bir tarihi yer, tarihi kent.
Yani buranın tabii çok büyük geçmişi var.
Evet.
Bir yaşanmışlıklar var.
Ben ilk defa geliyorum, ilk defa görüyorum buraları. Muhteşem bir yer. Bayıldım.
Ben de buralara 4 defa gelmeme, 5 defa gelmeme rağmen ben de bu bölüme ilk defa geçiyorum. Buna da vesile olan sen oldun.
Ay, sağ ol.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hayatım.
Şimdilik arkadaşlar hepinize hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen bizimle kalın. Bizi yalnız bırakmayın. Abone olmadan seyreden arkadaşlara da lütfen rica ediyoruz abone olur musunuz diye. Abone olmak biliyorsunuz ücretli değil. Olup da çıkmayın. Çünkü telefonunuzda da yer tutmuyor. Neyse, yorumlarınızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.